Arkadaşlar merhaba, ben Cansoy. Bugün Mayıs on bir iki bin yirmi üç Perşembe günü Islahiye'deyim. Şu an kolilere yerleştirilmek üzere toplamda on dört tane ürün belirledik. Şu an o ürünleri sizlere tanıtacağım. Öncelikli olarak ne var elimizde? Oba makarna irmik var arkadaşlar. Birincisi bu. Ürünlerimizden biri bu. İkinci ürün Çaykur Gap çay. Arkadaşlar üçüncü ürünümüz Çerçi kristal toz şeker dört kiloluk. Dördüncü ürünümüz Oba kalın kesme makarna arkadaşlar. Burada işte dört günlük işte İslahiye'ye geleli de dört gün oluyor. Yani bayağı bir peçeteye ihtiyaç var. Bir tane peçete koymaya karar verdik arkadaşlar. Ondan sonra Oba spagetti makarna. Bunu belirledik. Kolay pişirilme olsun diye. Burada ihtiyaçlar gerçekten, e, hijyenik iş, durumlara bayağı ihtiyaç var. Kendim de biliyorum yani. Ondan sonra Elidor'dan şampuan belirledik. Güzel şampuan olsun diye kaliteyi yüksek tuttuk, işe yarasın diye insanların. Öncü zeytini belirledik arkadaşlar. Ondan sonra herkes çay içiyor burada. Yani yapacakları şey bu. Ondan sonra küp şeker belirledik. Her evin ihtiyacı şu an. Yani siz de biliyorsunuz hala çadırlarda kalıyorum. Orada da bayağı temizlik ihtiyaçları oluyor. Bir tane ıslak mendil belirledik. Ee, hatırlarsanız bazılarını bunları da zaten Vancouver'dan da gönderiyorduk. Ondan sonra pirinç belirledik arkadaşlar. iki buçuk kilo. Ondan sonra yine hijyenik bayağı bir ihtiyaç var. Sıvı sabun belirledik. Yine lazım yudum. Özellikle yani en iyi markayı seçtik. Ondan sonra yani verdiklerimizin ihtiyaçları giderilsin diye en iyi markaları seçtik. Yudum. Ondan sonra ve son olarak on dördüncü ürünümüzde arkadaşlar Selpak tuvalet kağıdı. Teşekkür ederim. Evet, şimdi koli bantlama devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane koli ayarladık. Ondan sonra bu koliye ürünleri yerleştireceğiz. Size de gösteriyorum hemen şöyle. Koyuyoruz bir tane üründen bir tane aldık. Böyle koyduk. Bir tane makarnayı koyduk. Bunu da böyle yerleştiriyoruz.
Ürün koyduk. Spagetti alıyoruz. Bir tanesini şöyle yerleştirelim. Düzenli olsun. Şöyle aldık. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle hazırlıyoruz kolimizi. Şöyle yaptık. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an ben size göstereyim. Şöylelikle bir tane kolimiz şöyle hazır olmuş durumda arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şu an iki yüz tane koliyi tamamen bitirmiş olduk. Biraz uzun sürdü, saatler sürdü ama sonunda tamamladık. Şu an görebilirsiniz, şöyle bakalım. Şuralarda tüm ürünlerin hepsini şöyle yerleştirdik. Şöyle kolilerde. Şu an şu gördüğünüz alanda toplamda buraya yüz kırk beş tane kolimiz var bu tarafta. Şu gördüğünüz alanda da toplam elli beş tane koli yerleştirdik. Şöyle bir tane örnek bir yere bakalım şöyle. Ee, yaklaşık on yirmi tane koliyi ayarladıktan sonra dedik ki şöyle bir alanda e, hijyenik ürünleri koyalım dedik. Şöyle şuralar hijyen ürünleri, geri kalan da gıda ürünleri tamamladık. Toplamda her bir kutunun içinde on dört parça ürün olmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şu an iki yüz tane kolinin bantlamasını bitirdik. Tüm ürünleri yerleştirdik. Ee, bir de kolilerimize hem geçmiş olsun hem de bilgilendirme yazısı olarak şöyle bir yazı hazırladık. Ondan sonra şu an şu gördüğünüz tüm koliler üzerine yaklaşabilirsin istersen. Şu an gördüğünüz kolilerin hepsinin üzerine böyle bir geçmiş olsun ve bilgilendirme yazısı yapacağız. Okey arkadaşlar, zaten bittikten sonra tekrardan paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Şu an kolilerin bir kısmının üzerine bilgilendirme ve geçmiş olsun mesajları bitirdik. Ee, yazılarını size şöyle bir şekilde gösterebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık olarak sekiz saatlik bir çalışmadan sonucunda şu an arkamda gördüğünüz kolilerin hepsini hazırlamış olduk. Şu an e, yaklaşık olarak bir tane e, yardım kolimiz on beş kilo olmaktadır. Ve burada gördüğünüz üzere toplamda iki yüz tane kolimiz var ve Islahiye'de dağıtılmak üzere, yarın dağıtılmak üzere üç tonluk yardım kolisi hazırlandı arkadaşlar.